Diğer taylar hazır. Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. dört numaralı Spencer iki boy kadar gecikti. iki numaralı J R liderliği aldı. bin dört yüz metre start yerini iki boy farkla bir numaralı Seabreeze'in önünde geçti. Üçüncülükte dış kulvarda beş numaralı Şanlı Tay Seabreeze'e çok yakın koşuyor. Hatta onun önüne geçmeye çalışıyor. Bunu çok az farkla başardı. Dördüncülükte iki boy geride bin iki yüz geçirirken dört numaralı Spencer bir buçuk boy farkla iki numaralı J R koşunun lideri, beş numaralı Şanlı Tay farkı eritmeye çalışıyor. Yarım boy geride bir numaralı Seabreeze bin geçirdi. Yine iki boy geride dört numaralı Spencer, iki numaralı J R bir boy farkla sekiz yüze lider gidiyor. beş numaralı Şanlı Tay'ın gayretleri var. iki boy geride bir numaralı Seabreeze yarım boy gerisine geldi Seabreeze'in. dört numaralı Spencer son altı yüz metreye doğru bir buçuk boy farkla lider gelen iki numaralı J R'ı izliyorum. beş numaralı Şanlı Tay onun temposunu yakalamaya çalışıyor. İç kulvarda bir numaralı Seabreeze ikinciliğe hamle yaptı. Şanlı Tay'ın önüne geçti. Spencer da Şanlı Tay'ın yanına geldi. Son viraja doğru farkı üç boya kadar çıkartan iki numaralı J R düzlüğe de lider olarak çıktı. bir numaralı Seabreeze içeriden dört numaralı Spencer iki buçuk boy kadar geride kalan beş numaralı Şanlı Tay'ın gayretleriyle son dört yüz geçildi. Temposunu artırdı. Farkı beş boya kadar çıkarttı. iki numaralı J R ikinciliğe bir numaralı Seabreeze girdi. İç kulvarda da Spencer var. Dürbünü indi. Adeta iki numaralı J R son yüz elli metre yedi sekiz boy farkla önde giriyor. Bir numaralı Seabreeze'in Spencer'ın gayretlerine rağmen yedi sekiz boy farkla lider iki numaralı J R ve Fota'yı kolay buluyor. bir numaralı Seabreeze ikinci, dört numaralı Spencer üçüncü, beş numaralı Şanlı Tay da dördüncü oldu.